ROYALGNB kanalından selamlar. 45. bölüme hoş geldiniz. Hepinize şu an gündemde olan Dubai çikolatası gibi tatlı güzel günler diliyorum. Ben de bu Dubai çikolatasını tabii ki denemek istedim ve mahalle bakkalıma gidip abi kolay gelsin, Dubai çikolatası geldi mi dedim. Öyle bir baktı, dedi ki Vakfıkebir ekmeği var. Dedim abi sen yanına da 100 gram kaşar kes. Sen de domates alayım. Tamam dedim, Dubai çikolatası kalsın dedim. Teşekkür ettim ve oradan ayrıldım. Taleplere göre hareket ediyorum. Bana sorulan sürekli bir soru vardı. İtem satacağım, tanıdık pazarcı var mı? Önerebileceğim bir isim var mı diye. Ben de bir pazarcıyla anlaştım. İron İmpağımızı da aldığımız bir pazarcımız ve aynı zamanda artık sponsorumuz olacak kendisi. Onun adına da benim adıma da hayırlı olmasını diliyorum. Tabii ki Pandora'da birçok değerli pazarcı var. Emir Elit'te onlardan biri dostlar. Kendisi de numarasından ulaşarak Royal'den geldik. Royal'in selamı var. Royal yönlendirdi vesaire gibi cümlelerle size daha da yardımcı olacağına eminim. Ticaretlerinizi gönül rahatlığıyla, içtenlikle Emir Pazar'dan yapabilirsiniz. Hayırlı olsun diyelim. Güzel güzel etkinliklerle Emir Pazar bizi elbette ki mutlu edecektir. Kendisine de buradan teşekkür edelim. Hepinize iyi seyirler. 45. bölüm başlıyor. Şu son quest'imizi de ufaktan basalım. Bölüme böyle başlayalım. Şöyle geldim. Şimdi bunu nerede lan quest? Ha, orada gördüm. Quest'imizi gördüm. Şöyle öncelikle bu quest'i bir çeviremedik. Adam Serpent artı 11, Rebirth 11 basmış beyler. Biz de burada artı 4'e MS geçecek mi diye düşünüyoruz ya. Mühim olan denemek tabii ki. Şöyle artı 1'e basalım. Şöyle artı 2 yapalım. Bunlarımızı harcayalım. Quest için bu çok da bir önemi yok. Artı 4 önemli burada. Artı 4'e geçmesi temennimiz. Çok güzel, artı 4'e geçirdik. Artı 5'e de basacağım. Artı 5'ten sonrası artık Trina ile devam edecek hikayemiz. Böyle. Ya yapma be güzelim be. Yapma be kurban olduğumun be. Artı 4'e geçiyorsun. Bari artı 4'te yanında busumuz gitmesin. Neyse, çok da önemli değil.
Benim için önemli lan. Benim için önemli.
Canımız sağ olsun. Ya nasip değilmiş MS kullanmak. Canımız sağ olsun diyelim. Biraz üzüldüm ama ne yapalım. Nasibimiz de yokmuş.
Hadi bakalım. Gidelim buralardan. Gelin biraz Monster Farm'ı yapalım. 3 tane Monster Stone'umuz var. Bunlara gireceğiz. Tamamen DC Flash'ta gireceğim. DC Premium'da. Bakalım buradan drop alabilecek miyiz? Bir adet Silver Earring alıyoruz buradan. Old Silver Earring. Bir de çöplerimiz var tabi. Bu çöpleri de aldık. Bir tane daha monster'ımız kaldı. Silver Earring de onem ediyor sanırım. Güzel farm. Böyle bir SG slotu buldum. Bakalım burada biraz dönelim. DB'yiz. MPREK'le döneceğiz.
Kaç kişi lan bunlar ha? Kaç kişi var peşinde? Bütün kasabayı peşine mi taktın lan?
Böyle bir tovun attım. Kitabım bitti. Bu kitap çok bitiyor. Kitabı depolasak iyi olabilir aslında. Arada sıkıntı yaşıyoruz kitap konusunda. Şöyle 100 tane yaşarsın tabii çünkü 100 tane 100 tane alıyorsun. Yer kaplıyor. Ne yapalım? Şöyle 300, 400, 500, yanlış şeyi alıyordum. 500, 1000, 1500, 700. Neyse 400 tane alalım. Şöyle 200 tanesini buraya koyalım. Koyduk bakalım. 200 tane bize yeter herhalde. Tekrar Stone Golem'e döneceğim. Yani şu anda orada güzel bir farm atıyoruz gibi. Şöyle bütün her şeyimizi baştan aşağı bir RPR yapalım. Derhal slota doğru tekrar yolumuza koyulalım bakalım. Valla epey bir farm attım ama çok darlama gelmeye başladı. Burayı salacağım. Çok zorlamak istemiyorum. Böyle üstümüzde de birçok çöp var. Ya darlamayı çok zorlayınca hani olmuyor. Böyle iki asas falan karşı koyabiliyoruz ama yani demin inanamazsınız. Bunlar MPRek olmasın. 6 tane asas geldi. Şaka gibi yani iyice <laughs> dozuttular. Bunları satacağız. Buradan bakayım bir drakilerim var. Drakilerimi yaparım. Hem exp olur bizim için. Güzel olur. Bir sabah şehresindeyim. Partimiz fena değil gibi. Osman abi var. Burada duruyor. Bakalım inşallah kazanacağız. Biliyorsunuz artık güncelleme geldi ve Forty Silver'ların özelliği değişti. İçlerinden Forty takı atma ihtimali arttı. Ayrıca artık JR'lerin giriş sistemi değişti. Level önceliği geldi. Bir artı olarak da Silver Gem'le Forty Silver Gem arasında seçim yapabiliyoruz. Tabi bu Forty'nin içeriği değiştiği için daha çok Forty atacağı için ne oldu? Fiyatlar arttı. Fiyatlar arttığı için Forty almaya devam edeceğiz. Ama Forty almak için ne gerekiyor? Kazanmak gerekiyor. Peki biz kazanabilecek miyiz? Kazanacağız. Hadi bakalım, iyi seyirler. Deva'ya geldik. Hızlı geldik ama karşıda lan hızlı gelmemişiz. Bazen vakit gerçekten çok hızlı geçiyor. Şöyle Kafa AC tazeleyeyim demiş arkadaş. Bak biz duyamamışız, görememişiz. Yandan video izliyordum. Birkaç içerik fikri için. O yüzden zaman hızlı geçmiş. Demek ki ben bu içerik çıkarma, oyun videoları yapma işini seviyorum. Buradan bunu anlıyoruz. Bir de Untace rica edelim. Untace CV please diyelim. Magemizin olmaması tabii ki biraz sıkıntılı. Ama ne yapacağız? Şöyle bir CV'mizi isteyelim. Şöyle Z'den bir gireceğiz bakalım. Karşı takım çok sağlam. Ama biz elimizden hadi bakalım öldürdük. Şöyle okçulara böyle karşı takımın moralini bozabilirsek diye düşündüm. İlk etaptan güzel olacaktı. Şöyle kalkanımızı takıp çıkamadık. Evet. Bu 7-1 olmuş. Burayı sanırım kaybedeceğiz. Üzüldük mü? Üzüldük. Ama yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun diyelim. Karşı takım çok sağlam geldi. Şansımız dönmeye başladı. Bu vergilerden kesilen paralardan gelen bir şey var ya, ödül pazarcılara, işte o bize denk geldi. Çok güzel bir GB oradan almış olduk. Hayırlı olsun. Dostlar şunu da kıralım. Bu gold çeki. Ne olur ne olmaz gider kaybolur maybolur bir şey olur bizim şansımıza. Hemen buradan bir GB'mizi alalım. Bunu elde tutmaya gerek yok. Grant Merchant diyor. Öyle burada Grant hanım. Hanım değil, çok özür dilerim, beyefendi. Şöyle beyefendiye geldik. Tıklıyoruz. Exchange diyoruz. Gold check diyoruz. Exchange diyoruz. Yes diyoruz. Ve la bundan da mı vergi kesiyorsun? Bundan da %3 vergi kesiyormuş. Lan zaten %3 vergi kesiyor diye %3 verginin şeyinden verdim bunu. Neyse bu da buradan da 97 M'imizi almış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Bora'ya gidiyoruz. Çarımızla farm atacağız ama yani rep 10 olduğumuz için bir drop alamazsak çok üzülüyorum. Ama yine de dönüyorum. Bakalım dönmeye devam edeceğiz. Balrog biraz daha sıkıntı. Bora dönmek daha mantıklı oluyor tabi. Buradan da yani drop alıyoruz ama yani ne kadar drop alsak da ortalama 20M civarı geliyor. Hani 4 saatte 20M, 30M pek kurtarmıyor gibi yani. Ben solo farmı o yüzden daha çok seviyorum ama işte soloda da darlama çok. Ya dostlar bu grip düzelmiyor niyeyse. Bu ara bir salgın var sanırım. Herkes böyle grip. Grip olan varsa buradan geçmiş olsun dileklerimi ileteyim. Hayır, insan halsiz oluyor. Video çekemiyorum yani. Kalkamıyorum yataktan çok fazla. Kalktığım zaman da böyle ufak tefek çekmeye çalışıyorum.
O yüzden video bu hafta biraz geç gelecek. Geldi yani. Şu an izliyorsanız gelmiştir <laughs> ve siz geç diyorsunuzdur. O yüzden kusuruma bakmayın. Gerçekten insan hasta olunca hiçbir şey yapası da gelmiyor. Hani böyle diyorum kalkayım video çekeyim, şunu yapayım, uyumayayım, gece gideyim CZ'de farm atayım. Biliyorsunuz sabah saatlerinde CZ'de farm atmak artık epey bir zorlaştı. Ama onu da yapamıyorum yani. Gerçekten halim kalmıyor. Uyuyorum direkt. Böyle kendimi toparlamaya çalışıyorum. İçmediğim çay püsürde kalmadı. Her şeyi de içtim. Zencefilidir, balıdır, osudur, busudur ama yok bir türlü geçmiyor. İnşallah geçecek, düzelecek diyelim. Devam edelim. Tam videoyu çektim. Demin Draki'nin içindeyken bir haber geldi. Draki tamamlayamadım. Yeni server geliyor diye bir mesaj aldım. NTT'nin açıklaması böyle forumda. Tansiyonum düştü. Böyle hemen gittim sayfalara bakıyorum. Ulan ne yeni server'ı falan. İşte bakıyorum Galya, Klia, Milia bir şeyler. Lan ekmiş meğer, aklım gitti, tansiyonum düştü. Gerçekten yani böyle şakalar yapmayın arkadaşlar. Kim yaptıysa bizi bitirdiniz ya. Burada perişan oldum. 10 saniyede böyle 10 saniye sürdü gerçeği anlamam. Hani fake olduğunu. Ama 10 saniyede neler yaşadım size anlatamam yani. Böyle şok oldum. Allah'tan fake'miş.
Ne? Fake ulan fake. Sahte yani.
Buraya geldik. Valla böyle boro moro dönüyoruz. Eskiden güzeldi. Rap 10 değilken hani exp kasıyorduk. Güzel oluyordu. Ben exp kasmayı çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Ama şimdi rap 10 olduğumuz için hani ek kasmalık bir durum yok şu anda. Keşke böyle rap 15 falan gelse de bize de bir şevk gelse, sürekli böyle boro kasmaya devam etsek. Ama sıkıntı yok. Böyle ufak ufak kasacağız. Bir tane drop alıyoruz. İyi hoş böyle tabii drop almak ama hani 8 kişiyiz. Dragon Fence de bize buradan hani veriyor diyeyim size, 10M vermiyor yani. Hani o biraz sıkıntı oluyor. Ama en azından kardır. Hiç atmamasından iyidir diyelim. Devam edelim. Bal kabağı kesmeye geldik. Bu bal kabakları X veriyor. 5 milyondan bir tık fazla. C1'de ve C2'de JR'ye tıkladıktan sonra bunları gelip burada kesebilirsiniz. C1'de 3 tane var. 15 milyon. Hadi 16 diyelim. C2'de de var. 16'da oradan 32 milyon XP alabiliyoruz. Ben XP ihtiyacım yok Warrior'la buraya yardım için geliyorum. Ama XP ihtiyacı olanlar 32 milyon hiç yoktan iyidir yani. Güzel bir XP. Hızlı bir şekilde geldik. Epey de hızlıyız. Magelerimiz çok. Devayı hızlı bir şekilde kesebileceğimizi düşünüyorum. Tabi bu sadece düşünceyle de kalabilir. Bakalım karşı takım burada olduğunu sanmıyorum. Ve iki tane Blue Gem aldık. Bu da çok güzel bir detay tabii ki. Get de get. Hadi bakalım şunu keselim. Alttan korktum bir anda 5-5 yazısı göreceğim diye. Şöyle hızlı hızlı devaya vuralım bakalım. Allah'ım ya Rabbim 5-5 geldi şaka gibi.
Böyle seriden zımbırtıyı keselim. Kafamızı silip tekrar kafa basacağız. Parazit yedik. Küp yedik. Kafa daha sileyim. Şöyle herkese gitsin. Yemedi. Bir tane daha sileyim. Bir tane daha sileyim. Kunt AC please diyelim. <clears throat> Artımız da yok. Biraz sıkıntı. Ha, küpü biz atmışız. Şöyle mageleri topladı. Takıma öncülük edeceğim ama artım olması lazım. Artımız yok. Şöyle öncelikle bir artı bekleyelim. Şöyle bir yere vuralım burada. Derken kalkanla neyin yerine vuruyoruz? Zehirden bir kurtaralım. Bir de artı AC'mizi yenileyip öyle gidersek daha tatlı olur. Şöyle önden bir gidelim. Zaten kafamıza sup yiyeceğiz. Birliği şöyle birli diyorum. Oo, şöyle kalkanı takalım. Toplu buff gelir mi? Çok güzel. Unt geldi. Şunu keselim bakalım. Aslında şu mage'ye bizim asasımız falan yok mu? Çok güzel kür geldi. Çok mageleri var. İşimiz çok zor. Ya Allah. Ya Bismillah diyerekten şöyle bir girelim. Böyle aradan birine tıkladım gibi. Şöyle Warrior'a vuracağım. Çok güzel. Burayı güzel kıtladık. Karşı takım istiyor ki gidelim oraya. Şöyle bir tor gelseydi iyiydi. Birliği tuttum ama henüz kılıç basmadım. Şu an kılıç basarsam oradan birkaç kişiyi avlayabiliriz gibi. Güzel. Magelerimiz güzel düşürdü. Şuradan biri kaçtı sanki ama kaçmamış. Tamam. Takım devaya başladı. Böyle seriden devayı kesmeye çalışacağız. KS'siz bir şekilde kesiyoruz. Çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun. 2 tane Forti, 2 tane de Blue Gem aldık. 2 Blue Gem çok güzel oldu. Hoş oldu. Hayırlı olsun. BDW'mizdeyiz. Bakalım nasıl bir etkileşim göstereceğiz. Böyle artımız yok. Kafamızı bastım. Sup yedik. Suplu bir şekilde şu arkadaşı kestik. Süper parazitimiz de var. Asas bana Spike'a dönerse burada kalkan takıp kaçacağım aslında ama bir geldi, güzel. Böyle preslerine sup atmadan diyecektim. Bir gelir mi diye bekliyorum. O mage. Mage şöyle tamam düştü. Hadi bir kür. Şöyle koşacağım. Bak kür.
Diyeceğimiz yok. O yüzden biraz sıkıntı yaşıyoruz. Böyle supumuz kalktı. Biraz vurabiliriz. Diğer asasa döneceğim. Şöyle bir kalkan takıp çıkalım. Tekrar geri dönebiliriz. Kılıcımızı basacağım. Böyle asasa yardıma koşacağım. Şurada bir yere vurayım. Asasa body block koyacağım. Süper parazitimiz var. Kalkanımızı taktık. Kılıcımızı silelim. Bir de outrange basacağım burada. Tamam, bu şekilde. Ya sup atıp durma bize, lanet olsun. Çok sup geliyor. Böyle suplu suplu bu arkadaşı kesmeye çalışalım. Böyle hemen des atıp çıktım. Golfümüz de var ki şu an fena vururuz dostlar. Bu presleri önden bir temizleyebilirsek gelmesin. Bak, asas varmış içimizde. Böyle asasa güzel düşürelim. Çok güzel. Şunu da düşürdük. Böyle scrimimizi atalım. Çok güzel tuttu scrim. Çok iyi. Kazandık gibi. Evet, karşı takım çıkmaya başladı. Elimize sağlık diyelim. Canlı yayınımızdan kesitler göstermek istedim. Bir adet busla ev ile başladık. Ardından bir adet ne alıyoruz? Trial göğüslük alıyoruz. Bir saatte aldık bunları. Bes attı bize. Bir buz, bir bes, bir de trial göğüslükle 53M civarı bir para kastık. Artık pek tabi şu 7 setten bir kurtulalım. Bunun 8'ini alacağız ama şu biriktirdiğimiz birkaç tane 7 vardı. Bir de kendi 7 setimiz vardı. Bunları basalım. Olur ki şansımıza geçer. Geçen parçayı da almamış oluruz. Oradan ufak da olsa bir karımız olur. Şimdi şöyle kafalıklardan başlayıp usulca gönderelim bakalım. Evet, bir tane yaktık. Biraz bekleyelim. Bir tane preview diyelim. Şöyle bunu basalım. Hadi bakalım. Bu da yandı. Şöyle 5'e koyacağım. Biraz bekleyeceğim. Haydi bakalım. Hop, bu da yandı. Bunu 8'e nasıl geçiriyorlar? Hop, bu da yandı. Şöyle gerçek asıl setimize gelelim bakalım. Çok kırmızılık var. Biraz bekleyelim. Şöyle yapıştıralım. Evet, bu da olmadı. En azından bir tane geçse iyiydi yani.
Donumuzu da bastık. Lan donumuz bile gitti. 4'e koyacağım. Hop. Hop. Aha bir tane geçirdik. Çok güzel. Göğüslüğü geçirdik. Oh be. Güzel oldu. Hiç geçeceğini düşünmüyordum. Tam da içimden diyecektim ki işte klasik Royal Beyler. Basamadık. Ama en azından bir tane bastık. Güzel. Böyle pazar çanımıza bu itemleri veriyoruz. Biraz da para var. Pardon, bu itemleri veriyoruz. Bunları alıyoruz. Böyle Old Skevelt de alacağım. Buradaki dagger özelliğini kullanacağız asaslara karşı. Ayrıyetten ne yapacağız? Murki'yi veriyoruz. Murki'yi satacağız. Hadi ya, Murki'yi niye satıyoruz? Murki'yi satıp Lugias alacağız. Lugias'ı Pires'te unt alırken kullanacağız. Zaten Warrior'la çok fazla bir MPR kullanmıyoruz. Lugias'ta MPR olarak Warrior'da kullanırız dostlar. Hazır yapıyorum, sizlere de göstereyim. Bakın şurada buna gelip böyle tıklayıp alıyorsunuz buradan. Huf çıkıyor. Huf diyorsunuz buna. Sonrasında böyle hızlıca hemen Lüferson'a geçiyoruz. Lüferson'da hemen böyle şöyle koşuyoruz. Bunlara böyle geliyoruz. Şöyle tak bir tane, tak bir tane, tak bir tane, tak, tak, tak diye vurup hiç gören veren yok, bir şey saydığı yok. Hemen tekrardan Maradon'daki o ilk yere geri dönüyoruz. Tekrar geri geldik, böyle tıklıyoruz. Stop dediğimizde bize pumpkin mask verdi. Böyle böyle sürekli maske veriyor. Bunu sınırsız yapabilirsiniz. Bunlar satılıyor diye biliyorum. Mesela şey yapıyorlardı. Bunları 250K'ya P3'te P4'te satıyorlardı. Onu da yapabilirsiniz yani. Oradan da güzel kar elde edenler vardı. Şu an hala yapan vardır eminim. Ben de bunları X için kullanıyorum. %20 X veriyor buradan şey kırınca. %20 X bile drakilerimi yapıyorum. 3 gündür alamıyorum. Sonunda bir Weapon Breaker aldım. Artık Scream maskesinden mi bilmiyorum ama hayırlı olsun diyelim. Bankamızın güncel durumu bu şekilde. 360 M'i ayırdım Aset'teki kanatlar için. Onları alacağız. Onlar aradan çıktı. Şu an artık kendimize çalışıyoruz. Asset'e vesaire değil. Şu an ne amaçlıyorum? Hedefim nedir? Valla ben Heros'a gitmeden önce şuraya da bir Warrior Earning 2 koyalım diye düşünüyorum. Sonrasında Heros'a gidip sonrasında artık Warrior Earning'i 3'leyip o şekilde devam edelim istiyorum. Şimdilik amacımız Warrior Earning almak. 130-140 M'lerden 150'ye çıkmadan almaya çalışacağız bakalım. Böyle ufak ufak deneyelim dostlar. İnşallah kısa zamanda istediğimiz itemlere ulaşırız diyelim. Hadi buradan PK videolarına geçelim.
Görme. Mavileri gördüm tepede. Görme. Görme gel. Aşağı gel bende. Ben de gel. Bak görme. Arkama Orhan hazır 3. Gel benimle. Gel benimle. Görme. Görme.
Onlar ya.
Görme. 80 var mı? Bak bekle. Bekle gel.
Dur atla.
Dur atla gel. Gel öne. Gel öne. Gel öne. Arkana hazır 3. Arkana hazır 2. Bekle. Bekle maviye. Mavinin koşuğunu hazır. Orhan. At reisim. At reisim. At.
Atlama G.
Atla vur. Atla vur. Atla vur. Sağa düş hemen. Sağa düş hemen. Sağa düş hemen. Sağa düş. Sağa düş. Onu aldım. Sağa düş.
Bitirmemiz lazım diye.
Sağa düş. Z tara. Birle. DB'le.
SS'li Malis.
Prese koş. Prese koş. Pres. Evet. Malezya ben de attık kürüs Malezya. Sağlı. Abi error veriyor diyor adam ya.
Tam karşımız.
Yürü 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 yürü. Blink yoktur. Yürü.
Yok.
Koş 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 koş.
Koştum.
Tor attım. Uzat koy. Uzat koy solu sağlı.
Sağlı vur.
Aldım ben de iki. Çok güzel 10K geldi.
Şimdi en sağdan Z tarafı.
Tek aldım. Tek aldım. Kalk Hasan aldım ben. Üstüme gel. Üstüme gel. Üstüme gel. Üstüme gel. Üstüme gel. At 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 at. Tor attım. Uzat koy. Uzat koy. İlerisi var. Bir ilerisi var. Bir ilerisi var.
Arkası var. Arkaya koştum.
Koştun. Dester Hasan'dan 10K dikkat Hasan.
Aldım oka.
Devam. Almadım. 2'yi aldım ben de şimdi. Devam et öne doğru. Devam. At oraya doğru. At oraya tor attım. Uzat koy.
Beşe düşeceğiz ya.
Uzat koy. Encir var bende. Öleceğim. Tek aldım kendim. Aldım Yonka. Düşeceğim lan. Kür aldım.
Arkam mele getirdi ona göre.
Oğlum.
Arkam bak. Sağ vursana, sağ vursana. Vur. Ulan biledim oraya. Biledim vur. Biledim yere vur. Tara. Arkam mele dön. Arkam mele dön. Bana gel. Üstüme kal. Üstüme kal. Üstüme kal. Üstüme kal. Z tara. Onu aldım. Çıkma. Çıkma Z tara. Hazır. Tor attım. Çıkma buraya koy. Buraya koy hemen prese gel. Hele kanka prese bile. Cuara dikkat et. Malez'de Z tara. Tara. Tara en sağ parti başkanı gel. At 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 at.
Malis.
At süperli. Range'i kes.
Mageler.
Devam et, devam et, devam et, devam et.
Footman sol.
Sür. Gördüm.
İki parti. Ağaç dibini gördün.
Botman ilerisine doğru hazır.
Ağaç dibine doğru.
Evet, ağaç dibine doğru. Hazır 3. Hazır 2 oran.
Destler Mage'de ayarla. Hazır.
Bekle. Bekle kaçıyorlar. At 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 at
Havalar dönecek.
Atla Mage'ye.
at at arkana at. At normal dönecek at. Atla.
Aldım o kürdü.
Aldım kür. At döndüm tek aldım. S yap sağ S yap. Des var mı? Des var mı? Çok şöyle. Des varsa bana hazır. Kanka S yap.
Ulan Durat'ım nerede benim lan?
GZ'de var. S yap. GZ'de var.
Ente aldım.
Üstümüze Z tara. Üstümüze tara. Bak bana desman hazır.
Eko geldi.
Desman hazır. Hazır. At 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 buraya koy. At buraya koy. Buraya koy onlar vuracak.
Ente burada değil mi ya?
Z tara. Z tara.
Golledi.
Tara üstüme. Tara iptal yaptım.
Sol mage vuruyor.
Oo maçlar 10 aldım Hasan.
Mono taraf.
Hasan 10 attım sana.
Bize vurmadı, bize vurmadı.
Çık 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 çık. Dön meşlerin üstüne Cem. Royal. Değil mi?
Ateş.
NT. Gel hemen.
Golleyeceğim yaklaşırsan.
Gel hemen dön arkama Dragon. Onun Dragon bile Dragon'u. DB'yle. Dragon Malez'de. Bir 10 aldım Hasan eleme. Sana hazır 3.
Sağ Mage vuracak sana doğru.
Sana çık. Gördüm. At bana. At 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 at. At vur bana.
Aldım 10K.
At vur bana. At vur bana. 10 kam yok. 960 tara üstüme. Tara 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 tara.
Aldım şimdi 10K'yı.
Tara tara şimdi aldım. 10 aldım. Bas magene, magene çık. Magene diğer parti gel. Magene çık. Magene, ırk gel.
Atla Mage, atla Mage.
Magene çık. Arkana hazır 3. Arkana hazır 2. Beni hazır.
Duramayız.
Aldım seni, aldım seni. Hayır.
Dön arkama dön. Tor attım. Vurak'ı açma. Vurak'ı beni çekmese kenardaydım ben.
O ikinci parti geldi.
Onu aldım. Ali, Ali, Ali çık tepeye. Hazır. At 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 tor attım.
Erit ak.
Buraya koy kanka. Buraya koy.
Aldım 10K.
Şimdi buraya koy. Buraya doğru. Onu aldım. Hasan düşmeyeceğiz.
960 tar çık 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 çık. Hazır 3 hazır 2. At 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 resim. At resim.
Atlama G.
Atla vur. Atla vurma gel. Bende bir şey yok. 960 çık geri. Çık sıfırla. Bak sıfırladık. Bak çok adamlar çıktı onu aldım. Bak adamlar çıktı kalmasın. Royal'te kaldım ben. Bot Malez'de. Vur şu bolda üstüne. Vurun şu bolda. Kes şu bolda.
Öldü.
Çok güzel tara. Sağda birledim. Bak birlik var mı? 4 kule. 4 kule koşuyor bak üstümüze.
Var. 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 Hazır.
Çık az çık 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 bekle. Hadi at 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 şimdi at şimdi at. Şimdi at şimdi at vur.
Atlama G.
Sola vur sola vur sola vur sola vur sola vur. Onu aldım çık geri çık geri. Çık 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 Erdem tek çık.
Sizlere.
Destler bende hazır. Öldüler. Tamam. İptal sür önüne doğru. Sür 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 sür. Birliğe vur Fatih Anomalist.
Şey yeşiller.
Nerede? Evet evet.
Üstüm.
Royal'e gör, gör Royal'e, gör Royal'e. Bırak onu Dester Mage'de hazır.
Hocam sende bir şey var mı?
Dester Mage'de, Dester Mage'de, Dester Mage'de hazır.
Hazır.
Atlama G, atlama G, atlama G.
At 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 torlu var.
Havada 10K.
İyi alacağım kanka.
Şükür.
Z'den yürü.
Bir DB'li kanka. Devam et.
Tarafına hazır 3. At üstüme vur. At üstüme vur.
Köşeyi gördün mü?
At köşeye köşeye.
Köşeyi, köşeyi.
Köşeye koş tamam. Özüm köşeye geç.
Bana bas.
Köşeye köşeye tor attım. Sola vur. Sola vur köşeye vur. Yukarı vur yukarı vur yukarı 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 960.
Full.
960.
Bir.
Almadım. Onu aldım. Çık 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 çık.
Ananı sikeyim. Arkan geldi, arkan geldi.
Çık durma Orhan Orhan Orhan.
Orhan tek.
Nerede durmayacağım?
Üstüm üstüm.
Amına koyayım.
At des bana. At des bana Eko vur. At des. Allah kahretsin ya. Dur burada. Dur desler bana hazır.
10K başla.
Köşeye. Des bana hazır. At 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 vur. At vur köşeye. At vur köşeye. At vursana köşeye.
Orhan.
Vur köşeye vur. Vur onu aldım vur.
Aldım.
Vur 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 tara.
Öldüm mü amına?
Tarayı vur tara vur. Köşeye vur. Köşe çıkma. Çıkma köşeden. Çıkma. Çıkma köşeden. Köşeden çıkmasana birinin üstünden. Çıkma. Çıkma. Onu aldım. Onu aldım. Tara. Sola dön. Tor attım. Vur köşene.
Kafana bir kör verdim ben sana, rahat oyna.
Vur köşene. Vur köşene. Çıkma gene. Magene çık. Magene çık. Magene çık. Magene çık. Seri magene çık. Magene çık. Magene kal. Oraya girme. Destler bende.
Ben küçülür girerim.
Emre de, girme. Destler bana hazır 3 sola. Hazır 2 hazır. Hazır. At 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 köşeye vur. Köşeye vur. Köşeye vur. Vur köşeye. Vur köşeye tara. Tara çık çık çık. Hemen düş. Hemen düş. Hemen düş. Hemen geldiğin yere düş.
Ben de geleceğim.
Onu aldım. Tam kalanda düşün. Cuara tek. Yardın.
Alamadım.
Tamam düşmedin. Hasan var 80.
Yok.
Destler bende. Bana hazır 3. Bana hazır 2. Sağlam kayım hazır. At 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 köşeye vur. At köşeye vur dedim. At köşeye vur.
Aldım 10K.
Vur köşeye. Vur köşeye.
Bak.
Köşeye vur lan. Onu çık yere az.
Oğlum vuruyoruz da.
Az çık yere. Az düş aşağı des atacağım. Düş. Onu aldım. Düş. Birik var mı? Birik var mı?
Var.
Hazır 3. Hazır 2 koşuyor hazır. Atma. Atma geri gel.
Atma aksı mele.
Arkası mele.
Atma geri gel. Arkası geri. Geri gel. Bahçeye gir. Çok bahçeye gir. Maviler var. Bahçeye gir. Durma. Bahçeye gir durma. Hazır 3. Önümü gördün mü reisim? Hazır 2.
Gördüm de
Durma sen.
80 drop tost
Bak
dağınık gibi.
olacağız.
sağ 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 arkaya dön. Giriş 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 hazır. Koşu yoluna hazır. At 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 oran. At oran sağda.
Atla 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 atla.
Atla vur atla vur atla vur atla vur atla vur.
Çok iyi.
Tara.
80'lisi.
Onu aldım.
A.
Sağım var sağım var sağım var bak sağım var. Sağım var sağım var. En sağ giriş giriş giriş. Hasan tek girişe. At öyle at öyle. At öyle tara at tara kitim ben.
Öleceğiz.
Kitim at öyle. Oraya koy. Çık yere çık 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 çık.
Oo, ben geriye.
Onu aldım çık yere. Çık geri çık diğer parti geldi. Çık çık çık.
Yakıştı 10K.
Des var mı des? Des var mı? Des var mı? Des var mı? Varsa hazır. At at
Var.
Böyle tek.
at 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 vur at vur köşeye. Köşeye vur köşeye vur köşeye vur. Köşeye vurma köşeye vur.
Orhan hocam öyle bir nekir aldım öleceğim sen.
Hasan tek. Hasan tek.